Evet arkadaşlar, bugün Poppy Playtime 1 oynuyoruz. Arkadaşım Ahmet Selim söyledi. Abi kanka Poppy Playtime videosu çeksene dedi. Ben de çekiyorum. Yalnız şifreyi biliyorum ama bilmemiş gibi yapacağım. Çünkü oyunu uzun yapmamı istedi. Ve uzun da yapacağım. Bakın harita yüklenmiyor. Ne oluyor lan? Çok oyun bug'a girdi. Tamam şimdi.
Babaannemler geldi mi?
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. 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 Aa, dur. Evet, doğru. Bakın burada mucitelimiz var. Ama ilk önce şu kaseti takmam gerek. Arkadaşlar 20 sesle oynuyorum. Yani eskiden hiç sesi gelmiyor dedi. Şimdi geliyor diyor Ahmet Selim. Çok teşekkür ederim. O benim kanalımı izliyor. Buradan ona çok sevgiler ve saygılar duyuyorum. Tabii siz böyle bir kişiyi tanırsanız bana söyleyebilirsiniz. Yani arkadaşlarınızı bana anlatabilirsiniz. Arkadaşlar atlama yok. Ha, atlama şuymuş lan. Hadi be. Yani what's the time? Playtime. Arkadaşlar sakın şey yapmayın. Playtime Co'ya inanmayın. Evet. Bakın kolumuz. Bakın. Kolumuz bize geri geliyor. Şu kaseti takmayacağım. Hiç takmıyorum yani. Şu kaseti.
Evet, oldu. Biz kaslı ve güçlüyüz. Biz kaslı ve güçlüyüz.
Ya.
Gerizekalı da. Arkadaşlar, şuna bir şey söyler misiniz? Abla video çekiyor. Video video. Hiç bir şey mi anlamıyor? Hayır. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Poppy Playtime.
Anam dur. Allah.
Çünkü ne dokunuyorum lan?
<laughs> Onun çiki yok abla. Yüzüne dokun.
<laughs>
Ah. Hiçbir şey yaşanmıyor.
Arkadaşlar bu Ömer sapık çüküne dokundu.
Ya çiki yok adamın. Yani oyuncağın. Oraya herkes yapabiliyor bunu.
Bu açıktı.
Anani. Arkadaşlar şuna bir şey söyleyin. Çiki yok deyin ona. Tövbe tövbe.
Sen bunu YouTube'da paylaşacak mısın?
Ha, ne olmuş?
Hayır.
Bir her şeyde karışma.
Bunu koparmışsın diyorum ki üstüne yatma.
Senden kurtulmak için yaptım bir. Bir sus ya.
Çıkı var bir kere.
Ya arkadaşlar şunu bir şey
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ömer'in hesabı babamlardan gizli.
Ya söyledim ben sabah ya.
Ama babam kapatacaksın onu da duymadın mı?
Yok. Kapanmıyor ki.
Kapanıyor.
Kapatmayacağım. Nasıl dedi? Bir kere yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum, duymadın mı?
Ya yalan söyleme.
Yanımda otur. Bak patlak zaten, buraya otur.
Doyasam yok. Açtık arkadaşlar. Hemen dalmayacağım. Çık. Çık.
Kamera arkasında hiç böyle görmediniz.
Arkadaşlar. Şuna bir şey değil yoksa ben bu tokadı çakacağım.
Squid Game'in 2'nin kamera arkasında Thanos'u oynayan Choi Seung ama herkes gülmeye başladı.
Arkadaşlar. Bu ne?
Olsa da Choi Seung-hyun aslında gerçekten iyi biri.
Yani.
Banyo dövüş sahnesini çekerken rakibinin kafasını yere çarpmaması için elini başının altına koyarak dikkatli davrandı. Bilmiyor olabilirsiniz ama Thanos'un bir dublörü var ve bakın onun da Thanos gibi mor saçları var. Squid Game'i seviyorsanız beğene basıp abone olun.
Şöyle takalım.
Thanos'u kamera
Öyle.
Şunu da çıkar.
Şimdi hangi gelecek bizim? Meşhur. Arkadaşlar yüzüne vurmamak için illa şey yaptı bana. Kapıyı kapattı üzerime. Bekleyelim şöyle. Bakın geldi. Yuhuu! Koluma geldi. Ana. Yanlış el. Aa, evet. Şöyle yapabiliyor muyuz? Yok.
Ömer, sana bir şey soracağım. En sevdiğin ablan kim?
Sor.
Benden sonraki kuzen olur.
Ne bileyim. Yes.
Netflix'ten televizyonda Netflix olması çok iyi. Kocaman televizyonda Netflix izleyebiliyoruz. Neydi o? Ne?
Oley! Oğlum iki tane eli kullanıyor vallahi Allah. Arkadaşlar bir kolay yolu var.
It is rolling midnight, but I
Bakın.
Touch you. It's another night.
Arkadaşlar oyun kasıyor. Ama ne? Yapma. Arkadaşlar birkaç saat oldu. Ve şimdi Huggy Wuggy ile karşılaşıyorum.
Ananız. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz.
Ömer geç aşağıdan abur cuburları al.
Ya illa haber mi almak zorundayım?
Evet.
Ya tamam bitsin şu oyun ya. Arkadaşlar geliyor.
Bunu söküp alıyoruz. Bebeğim de korkuyor bu arada bundan. Benim bu korkunç yaşıyorum diyelim. Bakar mısınız? Bakın izlemeyi dahil olmaya başladı.
Koş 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 koş.
Ülkesi olmasının üç nedeni. Birincisi, Apple mağazalarında telefonlar diğer ülkelerdeki gibi kablolarla sabitlenmez ve mağaza kapandığında
Hadi.
indirildiğini göremezsiniz.
Abla oyun oynuyorum bir git.
Aracınızı engellediğinde ön camın üzerine telefon numarasını bırakır.
Kaç kaç kaç.
Aradığınızda ise gelip aracı kendileri çekerler. Bunun yerine anahtarın nerede olduğunu söyleyerek aracı sizin hareket ettirmenizi isterler. Ve son olarak Kore'de insanlar çantalarını veya telefonlarını masaya bırakıp yerlerini çalıntır ve çalınma endişesi duymazlar. Ancak bunu başka bir ülkede denerseniz gözlerinizi eşya
Ömer.
Oyun bitsin, oyun bitsin. Arkadaşlar arkadaşlar.
Ömer hadi.
Eyvah. Aa. Görüşürüz Agi.
Yardım edecek kimse olmadığı için panikler. Çünkü uzay gemisindeki herkes derin uykudadır.
Arkadaşlar ben gidip alıyorum.
Gizem oyunu hoş geldiniz.
Arkadaşlar yorumla.
En zor diyeceğim zannettiniz değil mi? Hayır. En zor deyince laf ediyorsunuz.
Lezzetli.
Abi yok o zor değil, bu daha zor, ben şunu oynadım, şu daha zor.
Lezzetli.
Tamam kanka, bunlar daha zor.
Lezzetli.
Ama şu ana kadar görmüş ve görebileceğiniz en fazla gizem bence bu modda.
Ne diyor? Ne dediğimi unuttum.
Bir kapıyı açmak için bile anahtar bulacaksınız. O anahtarı birisinin gibisinin gibisinden buluyorsunuz.
Lan dur yapma.
Yani gerçekten bir gizemi çözmek için 20 gizem çözüp o gizemi çözüyorsunuz.
Arkadaşlar oyun kasıyor.
O yüzden bu mod dünyanın gelmiş geçmiş şu ana kadar ki en gizemli modu. Bu kanalda bir türlü 1 milyon olamayan kanal.
Run now.
219 bin abone. Abicim bak geçen sene 1000 abone oluyorduk. Hadi ben 1 milyon oluyordum. Hadi geçelim. Abi sen 1 milyon aşacaksın. Sen 10 milyonu ham 20 milyonu. Geçen videosunu verdiniz. Artık 1000 abone bile gelmiyor. Ben 1000 abone işte. O yüzden şimdi hemen destek istedim.
Arkadaşlar burayı şey sesle yapacağım.
Ama önce aşağıdan abone olmayı unutmayın. En sevdiğim o videonun yorumlarına yazın. Ha bir de bu modu benim görmediğim gizemleri işte bu videonun yorumlarına şimdi yazmaya başlayın. Ha şu an yazmayın. Çünkü daha fazla harita görmeyin. Ama şimdi yazmaya başlayacaksınız. Hadi bakalım. Bu O da bende. GTG'ye siz yazmaya başlıyorum. Evet, hadi bakalım. Abi geri gitti ama güzel oldu bence. Oradan daha güzel görünüyordu yani bina. Ya değil mi?
You opened my case.
Arkadaşlar, elimizde neler var?